Kader bize küsmüş.
Sevgili Doğan Dağdelen, bir konu konuşuyorduk.
Ya oğlum.
Bunu isimsiz, firmalardan bağımsız bir kayıt altına alalım. Doğan, sen yazılım yapıyorsun şirketlere ve iş ortakların üzerinden müşterilere iş yapıyorsun çoğunlukla, değil mi?
Evet.
Neden iş ortaklarını tercih ediyorsun öncelikle? Neden mesela son kullanıcılara gitmek istemiyorsun? Çünkü kendi alanında kalmak istiyorsun, değil mi?
Evet. Bildiğim alanda bildiğim işi yapayım diyorum.
Peki Doğan, birbirine rakip onlarca firma var. Sen 10 tane vardır yani, onlarca demeyeyim de hani 10 tane firma vardır seninle çalışan.
Hı. Evet.
Bu firmalar arasında dengeyi, bunlar birbirine rakip, birbirinin böyle bir kaşık suda boğacak firmalar desek yeridir bazıları için.
Hı hı.
Bu firmalar arası düşünsene yani iki birbirine çok rakip, çok aşırı derecede birbirine karşıt firmanın iki ayrı işini yapıyorsun ve ikisinde özel bilgilerine sahipsin.
Evet.
Mahrem bilgilerine sahipsin.
Evet.
Bu kadar yıldır bu kadar dengeyi nasıl gözetiyorsun, nasıl yürütebiliyorsun?
Soru sormayarak.
<laughs>
Sorulan sorulara da cevap vermeyerek.
Nasıl oluyor mesela? Bir o şeyin şehvetine kapılmıyor musun? O bilgiye sahip olmanın. Var ya işte Ahmet'te neler varmış biliyor musun falan. Nasıl yapıyorsun bunu?
Yani ya gerek yok. Herkese bilmesi gerektiği kadar bilgiyi vereceksin. Kendin de bilmen gerektiği kadarını soracaksın. Olacak bitecek. Müşteri adını benim bilmeme gerek yok mesela.
Hmm.
Örneğin. Herkesin kendi müşterisi.
Peki dengeleri gütmekte işte bu kadar birbirleri arasında rekabet olan ve menfaat çatışması olan firmalar arasında dengeyi bunca yıldır güzel götürdün. Arada bir kırılanlar falan oluyor. Neden kırılıyorlar sana?
Ya değişik konular var tabii ki. Kendilerinin yapamadığı şeyleri böyle başkaları benim sayemde yapınca sıkıntı olabiliyormuş gibi bir problem var ama
Ki aralarında çok eski arkadaşların da var ya bu firmaların.
hepsi eski arkadaşım ki. Yani şu an baktığında bizim sektörde olup da
10 yıldan az olan yoktu senin arkadaş.
tanımadı. Yani tabii bazıları abilerimiz, arkadaş demeyelim de yaş olarak büyükler bizden.
Peki senden başka da böyle bu kadar adamın yazılım çözümü geliştiren adam yok. Bunu nasıl başardın? Bu kadar yazılımcı var piyasada. Tek el olmayı nasıl başardın? <laughs>
Tekel değiliz ya. Sadece sektör olarak belki çok ihtiyaç olan bir sektör değiliz yazılıma. Zaten yapan var deyip çok da onlar da umursamadı.
Kimse bu sektörle uğraşmıyor <laughs> işte.
Yani ufak işlerle uğraşmayalım diyorlar. Belki ufak işlerin adamıyızdır, ondandır yani.
Peki Doğan, şunu düşünüyor musun? Mesela oğlum kısa kısa cevap verme ya. Soru soramıyorum ondan sonra. Kısa kısa kesiyorsunuz o şeymiş gibi.
Tam uzun uzun cevap vereyim.
Ya bu denge gerçekten zor bir denge.
Hı hı.
Mesela diyelim biz seninle video çekiyoruz. Bana gıcık olan adam diyordur ki ya Doğan Ömer'le çok yakın, ona iş yaptırmayayım. Böyle Türk insanları, ya Türk insanı böyle rekabetle ilgili saplantılı şeyleri yok mu? Yani şu bile var hatta değil mi?
Var.
Fenerbahçe neydi? Galatasaray Store iş yapacaksın. Oradan birisi diyor ki o adam Fenerli diyor yani. Ya da Beşiktaşlı. Bu bile iş yapmakta engel.
Evet.
Bu kadar fanatik bir toplumda iş yapıyorsun ve hem mahrem bilgisi olan firma ve birbiri arasında rekabetin çok yüksek olduğu firmalar iş yapıyorsun.
Ama şöyle düşün. Mesela demin sen de bazı şeyler sordun. Sana da söylemedim. Yani onlar da biliyor.
Evet.
Onlar da söylemediğimi biliyor. Onlar da onlar biliyor.
Bir gün konuşursam Davutoğlu gibi diyor musun? Bir gün konuşursam. <laughs>
<laughs> Konuşursam sektör yerinden oynar ya. Korkmaya
Ama değil mi? Davutoğlu gibiysen korkmaya gerek yok. Yıllarca konuşmadı daha da.
Yok canım. Tamam.
Peki örnek veriyorum. Şimdi ticaret hayatında maalesef etik şeyler olduğu gibi etik olmayan şeyler de var.
Evet.
<laughs> Ve hatta etik olmayan şeyler daha çok diyebiliriz. Diyelim bir firmayla iş yapıyorsun. O firmayla müşterisi arasında etik olmayan bir ilişki var. Sen de bunu görüyorsun.
Girmiyorum.
Tabii girmediğini zaten biliyorum ama görüp de sessiz kalmak da sana göre değil. Sen çünkü etik konu şey var ya, Yılmaz diyor ya, etik ayağımıza çok dolaşıyor.
<laughs>
<laughs>
Bu etik ayağımda çok dolu diyor. Ya şimdi şöyle zaten insanlar beni tanıdığı için o tarz ilişkilerini olabildiğince bana söylemiyorlar. Yani söylediğinde girmeyeceğimi bildiği için işi bilmiyorum çoğunun arasındaki ilişkiyi ama bildiğim şeyler var. Mesela rüşvet alan IT'ciler, birbirinin bilgilerini birbirine gönderen entegratörler falan. Bu durumda onlarla da görüşmeyi kesiyorum, oluyor bitiyor.
Çok ani bir sert bir darbe geldi. <laughs> Sessiz kaldım. Ya peki Doğan, buradan bütün yazılım şirketlerine, donanımcılara, entegratörlere, onların yerinde olsan nasıl yapardın? Neyi farklı yapardın?
Nasıl yani? Ya böyle bir şey olmaz ki. Yani diyorlar ya benim ayakkabımı giymeden, benim çektiğimi çekmeden beni yargılama diye.
Afrika atasözü değil mi?
Yok, Afrika değil.
Afrika'da öyle bir sözü.
Kızılderili.
Ha, özür dilerim, Kızılderili ya. Ben onları aynı zannediyorum.
Lan adamları zaten beyaz ırk olarak mahvettiniz, şimdi atasözlerine de mi çöküyorsunuz ya?
<laughs> Aynen. Vay. Biz mi çöktük oğlum? Biliyorsun Kızılderililer Türktür.
<laughs> Buradan milliyetçiliğe bağlayıp şimdi işaret filan.
<laughs> Geyiği. Aynen.
Kudüs'ü fethe gidelim falan. Yani ya yapacak bir şey yok. Herkes kendi şartları, kendi ticareti, bir şey diyemeyiz yani.
Özel sektör mü daha kirlidir, kamu mu sence? Kamunun adı çıkmış ya böyle hep rüşvet deyince kamu geliyor akla.
Yani şimdi buradan bizi Silivri'ye götüreceksin sen ama ya kamuda benim gördüklerimi konuşsam harbiden insanların
Vallahi ama. Bu derece.
o derece. Ya ben şöyle söyleyeyim. Cumhurbaşkanlığı dahil birçok kurumda daha önceki firmam sebebiyle bulunduğum projeler yaptım.
Hı.
Yani o yüzden artık devletle ilgili hiçbir birimde şey yapmıyorum. Yer almıyorum yani projede.
Ya cehalet mutluluktur diye bir söz var ya Doğan.
Hmm.
Hakikaten öyle ya. Düşünsene. Ben de şimdi medya ve siyasete yakın bir pozisyondayım. Allah'ım hiç o kadar yani hiç tanımasan uzaktan çok sevdiğin insanlar tanıyorsun.
<laughs> Söyleyecek çok şey var diyorsun ama söyleyemiyorum.
Ya her şeyden soğuyorsun. Ne bileyim ya böyle.
Şey ne diyorsun? Geçen gün arkadaş yok.
Sarıgül'e mi?
Ya insanların
<laughs> Sarıgül Erzincanlar bağrına basmış, gördün mü? <laughs>
tercihlerine saygı duyuyoruz insanların.
Acaba biz bütün Erzincanlar olarak aynı potada oluyor muyuz?
Geçen gün sırf kendi ürününü tanıttı diye elemana 500 bin lira ceza kesilmiş, biliyor musun onu?
Bak onunla ilgili enteresan bir şey söyleyeyim. Cem Özkök mevzusu. Şimdi hani bazen şey görüyoruz ya, devlet şu şirketlerin vergi borcunu sildi falan diye görüyoruz ya.
Hı hı.
Mesela Cem Özkök muhtemelen, ben onunla ilgili birkaç kişiye sordum Ticaret Bakanlığı'nda. Cem Özkök başvuracak. Önce para yatıracak tabii. Önce para bir cebe girecek. Cem Özkök zaten yatırmış da bildiğim kadarıyla.
Hı hı, götürmüş.
Cem Özkök para yatırdı. İtiraz edecek. Sonra incelenecek ve parası geri ödenecek. Ama bu ödenen para aynı, yok şöyle o kadarını bilmiyorum yani geri de ödeyebilir, mahsuplaşabilir.
Mahsuplaşacak mı?
Ama mesele şu, vergi affı gibi listelenecek. Yani aslında birçok kamu şirketi, tabii ki yani başka işler vardır yani böyle ikircikli işler vardır ama
Atasay'ın 3 dönemdir vergi vermemesine, matrahsız geçmesine ne diyorsun mesela?
yatırım yapıyordur abi. Çok harcama yapıyordur. Çıkmıyordur kar.
Hı, klasik patron cevabı.
Ben veriyorum vallahi. Ben şu anda var ya bak ayın sonuna doğru vergi ödeniyor biliyorsun. Sen sana da bir kere vergi öderken <laughs> yollamıştım artık.
Evet. Vergi ödüyorum diye bana dekontları gönderiyor.
Bu ne ayıp bir şey aslında değil mi? Yani <laughs> olması gereken şeyi demek ki önceden ne yapıyorduysam artık. <laughs> Ya şu oluyordu. Çok ürün alıyordum. Çıkmıyordu KDV. Şu aralar ürün almıyorum çok fazla. Ondan dolayı çok çıkıyor. Ama şu var biliyor musun? Kimle konuşsam abi onun yolu var diye başlayan Yani şu devlet KDV %20 yapmak yerine %5 yapsa ve herkesten faturalar otomatik olarak alsa, yok mahsupmuş, yok bilmem ne, KDV bu kadar konuşuyoruz. Yok mahsuplaşmakmış, yok bilmem devreden KDV, hesaplanan KDV. %5'i al abi, ben gerisine karışmıyorum de ya. İnsanlar %5'ten kaçmaz ama %20'den kaçmaya çalışıyorlar.
Bence tam tersi de olabilir.
Nasıl?
Mesela çalışanlara brüt maaş verip kendisinin vergisini ödemesini sağlasın.
Hmm.
O zaman
Bu da iyi bir muhalif kafasıdır. Genelde muhalifler söyler. O zaman <laughs> o zaman hükümet devrilebilir diyorsun değil mi?
yok. Ondan değil ya, siyasi olarak değil, şey olarak.
Onlar öyle diyorlar.
Yani insanlar bu sefer kendi harcamalarını. Şimdi mesela adam gidiyor 5000 liralık mobilya alıyor. Şey almıyor, faturasını almıyor, fişini almıyor. O zaman onu gider göstereceği için mecburen alacak. 10 liralık sakızın bile fişini alır, faturasını alır.
Hala şu şey saçma değil. Mesela şimdi buradan biz yemek yiyeceğiz. Fiş alacağız. Sonra gidiyoruz o fişleri bilmem bir yere götürüyoruz. Muhasebeci onları üste koyuyor.
Hı.
Bunlar da bir karekod olsa tık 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 okutsak. Bu arada menemenlerimiz geldi. Gül Hanım teşekkür ederiz. Menemen geldi mi her şey susar.
Şey gibi oldu bu Erzurumlu mümessil gibi İstanbullu yazılımcı modunda o da böyle hep yemekte çay içerken falan yapıyor.
<laughs> Öyle mi?
<laughs>
Ya bazı adamlar var böyle bir hikaye anlatıyor. Çok ilgi çekiyor. Sonra yeni hikayeler anlatınca o kadar ilgi çekmeyebiliyor yani artık.
Yok, Erzurumlu mümessil çok güzel ya. Ben favorim benim ya.
İyi adam. Ben Erzurum'da kaldığım için o şiveye çok aşinayım.
Tamam hadi bitirelim.
Ne diyordum ya? Menemen soğumasın mı?
Menemen soğumasın hadi.
Peki Doğan, menemen soğanlı mı soğansız mı olur?
Gereksiz uzatıyoruz. O zaman Arda abiye son kez. Ya o konulara hiç girmeyelim. Bana göre menemen çakallık menemendir.
Oo.
Kaşar, yumurta, domates.
Bu ev tipi menemen oldu. Benim hanım da böyle yapıyor.
Evet. O zaman Arda abiye teşekkürlerimizi iletip, selamlarımızı iletip
Gül Hanım senin yüzünü buzlayalım mı istersen? <laughs>
Arda abiye selam söyleyelim, kapatalım.
Teşekkürler. Bakayım 11 dakika. Allah Allah çok kısa.
Daha güzel işte.
Aynen. Arkadaşlar Doğan Dağdelen kanalındaydık. Görüşmek dileğiyle.
Hadi oğlum hadi. Ben gömeceğim hadi.
Kapatamıyorum.
Ver.